Allah seni bildiği gibi yapsın. <laughs> Korkuttun beni çılgın. Hop. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Robot benim topumu ama.
Robota dikkat et.
Bu benim topum sana topum.
Robot Karan'ın topunu alma robot. Söyle almasın. Ya! Karan.
Ama yaparım. Bak bu benim.
Alma robot, alma. Robot temizlik yapıyor anneciğim. Senin topunla oynamaz o.
Tamam tamam. Hadi
Ya bana niye atıyorsun sen? Yaramaz.
O işin şimdi. Okul vakti çünkü.
Kim o uyku vakti?
Robotun okul vakti gelmiş.
Öyle mi? Lan. <laughs> Erva hoş geldin.
<laughs>
Nasılsın, iyi misin bugün? Karan kim geldi biliyor musun?
He?
Erva.
Eyvah.
Söyle hoş geldin Erva. Karan uçuş moduna girdi şu anda. <laughs> Hadi söyle anneciğim.
<laughs>
Hoş geldin Erva. Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, hava bugün güneşli, çok güzel.
Kanaklı olsun diye anne benim odam.
Efendim?
Kanaklı olsun diye.
Karanlık olmasın diye anneciğim.
Kanaklı olmuş.
Teşekkür ederim kuzum benim. Biraz geç kaldım bugün canlı yayın açmakta. Hatta YouTube'a hiç girmedim diyebilirim. Ee, derin bir temizlik yapmak zorunda kaldım. Dünkü spotlardan dolayı. Koş koş koş. O yüzden anca temizlik bitti. Şu an canlı yayın açabildim. Oo, saat beş olmuş.
Kışıklı.
Ne çabuk geçmiş zaman.
Kışıklı.
Efendim anneciğim.
Yakışıklı diyorum.
Yakışıklı hani sen? Ya.
<laughs>
Karankuş. Dinozor nasıl çıkartıyor ses? Uçan dinozor. Böyle mi? Derya nasıl yapıyor? Kapatıyorum o zaman kamerayı. <laughs> Hayır. A, a.
Yok.
İki tane yapıyordu ama Derya.
Neden?
Neden?
Ekili mi?
Hop. Derya'ya sormamız gerekiyor anneciğim.
Yok. Babaanne geldi.
Babaanne daha gelmedi. Babaanneye attım da gelmedi babaanne.
Gelmedi mi?
Gelmedi.
Neden?
Bilmiyorum.
Ben kaydırım. Tamam.
Topu mu kaydıraktan kaydıracağım? Ay. Hadi söyle merhaba arkadaşlar. Aa, Karankuş.
<laughs>
Bak.
Lalmet.
Daha mi?
Evet, esrarengiz bir işaret. Değişikmiş. Bakayım. Aynen. Karan düşersin annem. Düşersin yavrum, düşersin. Bak. Neden hep bana doğru atmaya çalışıyorsun?
Geldim.
Yaramaz Karan. Yaramaz. Yaramaz.
Ya.
Hop.
Ya. Ya. Ya.
Robot da arada, arada bir gidip gidip geliyor oradan. <laughs> Hop.
Arkadan böyle çok acıdı.
Çok mu acıdı?
Aç bence.
Öpeyim. Öpeyim geçsin mi?
Evet.
Tamam gel. Dur. Hop.
Yok kolumu.
Kolunu mu? Hı. Oldu mu?
Evet.
Geçmiş olsun.
Bir.
Anneciğim. Bak robota değecek. Dikkat eder misin lütfen? Evet, gerçekten hem tatlı hem yaramaz, hem de çok yaramaz. Kamerayı gördükten sonra da daha da bir şımarıyor. Yapmayacağı hareketleri yapmaya başlıyor. Normalde hiç böyle şeyler yapmaz.
Şey.
Efendim. Merhaba. Yavaş anneciğim.